Birazcık yol var.
Edirne Meriç Nehri'nde balıkçıların oltasına boyu yaklaşık 2 metre, ağırlığı ise 90 kilo olan dev yayın balığı takıldı. 5 kişi tarafından kıyıya çıkarılabilen dev yayın balığı Tekirdağ Çorlu ilçesinde bir balıkçıda tezgaha konuldu. Şeyh Sinan Mahallesi Şehit İrfan Atasever sokak üzerindeki balıkçıda görücüye çıkan dev balık vatandaşların ilgi odağı oldu. Yoldan geçerken dev balığı gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemezken balığın yanına yaklaşıp fotoğraf çekmeden de edemedi.
Arkadaşa maşallah. Hayatımda görmedim ben de. İlk defa görüyorum. Arkadaşımıza maşallah diyorum ya.
Arkadaş tutmuş. Daha büyüklerini tutsun.
Balıkçı Barış Bayırlı vatandaşların ilgisinden mutluluk duyduklarını ifade etti.
Şamandıra altı tek kanca, yemimiz canlı kurbağa. Bayağı bir bekledik orada. Beklemenin sonucu bir baktık şamandıra battı. Açtırdı bizi ama mücadelemizin sonucunda bunu aldık. Başardık yani bunu. 2 metre 30 santim. Anlatılmaz yaşanır. Bu adaklık değil, bu kurbanlık, bu kurbanlık. Bırak çek koparsa kopsun be abi, gene bağlarız.
Açsana oğlum biraz şeyi.